İçine koydular.
Merhum polis memuru Kadir Halat, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ilimiz Adapazarı ilçesinde doğmuştur. sekiz yılında Kastamonu Polis Okulu Müdürlüğü'nde mesleki öğrenimini tamam, başarıyla tamamlayarak Müdürlüğü'nde iki bin yedi iki bin on iki yılları arasında Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'nde, iki bin on merhum meslektaşımız başarılı görevlerinden dolayı birçok sayıda takdir ve başarı belgesiyle ödüllendirilmiştir. Rize iline giderken Giresun ili Görele ilçesinde geçirmiş olduğu elim bir trafik kazası sonucu yirmi sıfır sekiz iki bin yirmi tarihinde vefat etmiştir.
Ashabihim ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entehdina ilel hakk ve ila tarikin müstakim bi bereketil Kur'anil azim va'fu anna ya Kerim va'fu anna ya Rahim bi fadlike ve cudike ve keramike lekremine ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel alemin.
Merhumun katafalktan alınması.
Paşam benim. Ah, benim güzel oğlum. Ah, güzel oğlum. Arabandan gittin de tabutlanmıyor. Ah benim güzel oğlum, güle güle git. Hakkım helal olsun. Sen bana la ilahe illallah dedirtmediğin için her zaman duam üstündeydi oğlum. Allah'ım. Allah'ım ne olur. Ben bunu şey yapamam. Ah, ah benim güzel oğlum. Ah, ah, ah. Su gibi bülbül gibi yavrum, hakkım helal olsun sana. Ee, sana. Ay benim yavrum.
Merhumun cenazesi Yağcılar Mahallesi Mesudiye Camii'nde kılınacak cenaze.